Sümeyra, neler aktaracaksın? Nasıl gözüküyor havadan karadaki bu trafik?
Evet Nilgün Balkaç, Kurban Bayramı'nın o dokuz günlük Kurban Bayramı tatili artık sona erdi. Bugün son günü. Senin de belirttiğin gibi hem havadan hem de karadan denetlemeler devam ediyor. Biz de e, Emniyet Müdürlüğü'nün helikopteriyle o denetlemelere o denetlemelere şahitlik ediyoruz. Şu anda kameraman arkadaşım Zafer Kumru o denetlemeyi ekranlarınıza getiriyor. Polis helikopterinde e, o an be an takip ediyorlar aslında trafik havadan. Kural ihlali yapılıp yapılmadığı da yine tespit ediliyor. Özellikle sürücülerin cep telefonu kullanıp kullanmadıkları, e, emniyet kemeri takıp takmadıkları da işte havadan tespit edildikten sonra aşağıdaki hemen kontrol noktasındaki ekiplere bilgiler veriliyor. E, kural ihlali yapanlar özellikle hatalı sollama, sollama, emniyet kemerini takılıp takılmadığı, e, cep telefonu kullanımı yapılı, olup olmadığı da yine tespit ediliyor. Kameraman arkadaşım o ekranı ekranlarınıza getiriyor şu anda. Trafik ekiplerinin havadan ekipleri görülüyor. Eğer kural ihlali yapan e, kişiler varsa onların e, plakaları tespit edildikten sonra aşağıdaki ekiplere tespit ediliyor. E, dediğimiz gibi dokuz günlük o bayram tatili artık sona erdi ve e, hem karadan hem de e, havadan e, denetimler takip ediliyor. Kural ihlali yapanlara da elbette ki trafik cezaları uygulanıyor diyelim ve Van'dan e, size, sözü size bırakalım Nilgün Balkaç.